Selam dostlar. Bu videoda sizlerle Object iki yüz doksan iki tankını inceleyeceğiz ve biraz oynamaya çalışacağız bu tankla dostlar. Şimdi şuraya doğru bir eğimimizi koyduk. Hızlıca gidiyoruz. Ya bu tankla önden rushlıyorum da tankın zırhı çok iyi değil. Önden rushlamamam gerekiyor ama neyse rushladık artık. Birini ateş ettik. Şimdi şurada bir eğimimizi koyalım. Kim vurdu lan bizi? Vallahi eleman aldı bizi. Şuraya şöyle bir Waze bombardımanı yapalım dostlar. Aha, sağımızda düşman var lan. Şuraya bakın gençler. Nasıl duruyor eleman? Hedefi yok ettik. Biz buraya adeta pustuk. Şurada da biri geliyor. Heh, yenileyemeden öldük ya. Neyse hemen tekrar çıkalım dostlar. Bir defa öldük. Benim bu haritada en sevdiğim yer bura. Daha güzel çatışma oluyor. Şimdi şuradan doğalım. Şöyle sağa doğru gidelim. Bu sefer çünkü adamlar biraz daha bizim içimize doğru girdi. Hatta C'yi şöyle bir atış altına alalım. Dostlar tankın iyi özelliklerinden bahsedeyim size birkaç tane benim gördüğüm. Tankın deliş gücü altı yüz doksan beş milim. Gayet güzel bir deliş gücümüz var. Yani şu rütbede delemeyeceğiniz çok az adam vardır dostlar. Şimdi şu Abrams'ın olduğu bölgeye doğru ilerleyelim. Ya o Abrams öldü ya. Ora bize hayır getirmez. Biz de ölürüz yüzde doksan ihtimal. Şöyle duracağım ya. Şimdi bu Abrams nasıl öldü acaba? C'ye bakarken öldü büyük ihtimal. Ben onun şöyle cesedini kullanabilir miyim? Yok, kullanamam. Kim vurdu lan seni buradan? Gerçekten şaka gibi. Bu elemanı kimin vurduğunu öğrenemeyeceğiz gibi gibi. Ama tabii yanımızda bir tane tank var şu an. Bize doğru rushlayan. Eğimimizi şuraya koyalım dostlar. Üstümüzde de bir adet helikopter var. Biz... Heh. Lan isabet nedir? Gerçekten ona isabet atamamış, atmamış olmamız lazımdı ya. Bakın.
Birini yok ettik. Mermi yenileme süremiz çok. Tamam, vuramadı bizi. Şurada da bir tane düşman tankı var. Şurada da var. Patladık. Artık daha çıkamayacağız. Yeni oyuna geçeceğiz dostlar. Hemen yeni oyuna geçelim. Dostlar yeni oyuna girdik. Şimdi <laughs> A B C var. Ben B'ye gideceğim. Ve bu sefer mühimmat olarak sabot değil de H mühimmatından aldım. Bu patlatıyor dostlar. Bu da gayet güzel. Yani yüz elli iki milim zaten. Buradaki değerlere bakmayın. altmış bir milim yazıyor da daha etkilidir bu. Şimdi hemen gidelim. B'yi almayacağım ama B'ye yapışacağım. Şu sağ, sol taraftan gelen düşmanları avlamaya çalışacağım dostlar. Özellikle şuradan bakın. Görüyor musunuz? Tamam gidelim. Şu B kısmına da şöyle bir alev topu bırakalım. Ya şuradan gelenleri vuracağız da. Sen ne yapıyorsun B M P iki ya? Yürü git lan. Sıkma bana. Evet. Gençler bakın şu. Hayda. Tekerini aldık da elemanın. Tamam artık seni. Ya dur bir ya. Kanka sen ne yapıyorsun? Yürü git be. Gençler şuraya da şöyle bir. Ulan ne sıkıyoruz be adama. Şundan yenileyelim ya. Yakında düşmanlar gelir diye tahmin ettim de uzaktakilerle çatışıyoruz. B M P bizi bozmasaydı şu elemanı da alacaktık da. Neyse artık ona yapacak bir şey yok. Tankın en büyük eksisi şu gece görüş özelliğinin olmaması gençler. Şuradan herhangi bir kişiyi ayırt edemiyorum. Düşman değil. Şimdi şurada mesela bir adet düşman tankı var gözüküyor ama ben göremiyorum o tankı. Önümüzden de bir adet füze geçti. Bir adet daha geçti. Şimdi şuradaki arkadaş çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Hadi artık dostum. Hadi lan. Aa, kimse yok burada. Beşe basıp bomba da atamıyoruz. Neyse biri gelecek umarım. Tam karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Çıkmayacaksa da. Ya bizim adam gidiyor zaten şu sol taraftan bakın. Ama ondan önce biz görürüz büyük ihtimal. Bir düşman olursa. Ah sağdan yedi. Bizim adam sağdan yedi.
Şuradan biri gelecek de. Çekiniyorum hala. Çıkmayacağım. Evet, bir kişiyi avladık. O gelen kişiyi avladık. Şöyle bir tık geri çekilelim dostlar. Mermimiz yenilensin. Sonra çıkalım yine. Evet, şurada da bir tane düşman vardı aslında ama arkadan yiyoruz. Nereden yedik ya? Tekrar çıkacağım dostlar. Bu hikaye burada yarım kalmayacak. Tankla oynamanın temel şeyi sabır. Şu sabot mühimmatına geçelim. Şu mühimmatı da azaltalım. Yani artık uzaktan çatışacağımız anlaşıldı. Savaşa deyip şöyle kullan diyelim. Bakın sağ tarafta düşman askerleri var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şu evin yanında galiba. Vuramadık. Geçmiş olsun bize. Vurdular galiba onu. Patates etmiş olmaları lazım. Veyahut o bizim tankları patates ediyor. Tek tek. Şöyle duralım. Sağdan da mı yiyoruz ya? Adamlar bizi fena baskı altına aldı. Lan nasıl yedik ya? Nasıl öldük ya? Neyse gençler, bundan sonra birkaç tane daha oyun oynayacağım. Ama uzun tutmayacağım oyunları. Ve aldığım birkaç kili de ekler, videoyu bitiririm. Açıkçası benim çok zevk alarak oynadığım bir tank değil. Devam edelim.